Evet. Eyvallah. Şimdi hocam biz yani öyle ya da böyle bir dini eğitim aldık. Mahallemizdeki camimizden başladık çocukluk itibariyle. Şimdi baktığımız zaman maalesef çoğu gencimiz de bu dini eğitimden mahrum olabiliyor. Yani yaygın olan şekliyle söylüyorum bunu maalesef. Ve tabii bu anlamda böyle bir rahmete ulaşamadıkları için de belli bir yaşa gelince işte mantıklarıyla meseleye bakmaya çalışıyorlar. Fakat arkada bilgi olmayınca mantık bilgiye yaslanamıyor. Bu sefer de hepten maalesef hatalı yorumlarla Allah muhafaza çok yanlış kararlar alabiliyorlar.
Allah muhafaza.
Burada en başta zaten bu mezhep tartışmalarından çıkıyor yani. Ve diyor ki ya ben niye ona inanacağım? Ben niye onun yolundan gideceğim? Ben niye bunu kabul edeceğim? Şunu yapacağım, bunu yapacağım derken bir bakmışsın deizmin kucağında bulmuş kendisini. Ne yapmak lazım? Bu meselede o kardeşlerimize de en azından ulaşmış olsak.
Evet.
Düşünelim ki onlar bizi dinliyorlar şu an. Ne dersiniz? Onlara nasıl bir yol göstermek lazım?
Aslında aklın yolu birdir. Kur'an net bir şekilde şunu ifade etmiştir ki bilmiyorsan bilene sor.
Evet.
Bu her alanda böyledir. Siz örneğin televizyoncusunuz. Eğer televizyonculuğa dair ben bir şey yapmak istiyorsam bu konuda ya ben de bir şey yaparım demem ne derece hata ise bu konuda bilen bir kişiden bir bilgi almamışsam aynı şekilde fıkıhla iştigali olmayan, dini ilimlerle haberi olmayan veyahut da bunların asıllarına vukufiyeti olmayan bir kimsenin din adına mantık yürütmesi, dediğimiz gibi işte inşaattan haberdar olmayanın inşaat adına işte betonla alakalı, demirle alakalı mantık yürütmesi veya tıp ilmiyle haberdar olmayan bir kimsenin bana göre doktorluk şöyledir, bana göre bu hastalığın tedavisi budur, bana göre işte aşı şudur budur demesi gibidir.
Evet. Hı hı. Evet.
Nasıl ki bunlar gülünç bir konuma düşüyorsa dini ilimlerde de bunu ifade etmek aslında budur. Burada İmam El-Kevseri Rahimullah'ın kaleme aldığı bir makale vardır. Mezhepsizlik insanı dinsizliğe getiren bir köprüdür. Yani neticede öyle bir yere gelecektir ki gelmiş olduğu yer bahsettiğiniz gibi dinsizliğe, deizmin kucağına düşecektir.
Hı hı.
Bunu İmam Kevseri Rahimullah söylemiştir. Yani yeni bir olay gibi algılansa da geçmişte de var olan bir meselenin yansımasıdır.
Değil mi? Ya.
Niçin öyledir? Çünkü aslında mezhep algısını yıkmaya çalışanlar Burada direkt olarak din düşmanları.
Tabii.
Ama bunu misyonerleri vasıtasıyla, işte müsteşrikler vasıtasıyla ve bu konuda neye hizmet ettiğini bilmeyen ve kendilerini ilim adamı olarak kabul edenlerin vasıtasıyla yapıyorlar. Yani ümmetin ittifak ettiği kişileri şöyle bir kaldıralım diyorlar. Onları bir silelim, orta bir boşalsın. Boşaldığı zaman vatandaş Kur'ani ilimleri elde edebilmesi için illaki bir yere danışması gerekecektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de sen 5 vakit namazı bulamazsın. Namazın nasıl kılınacağını bulamazsın.
Evet.
Veya hadis-i şeriflerden sen hüküm çıkartamazsın. Bir hadis-i şerifte A diyor, öteki hadis-i şerifte B diyor. Hangisi nasih, hangisi mensuh bunu bilemezsin.
Tabii.
Birbirlerine zıtlık var. Sen şu kılmış olduğun namazın şeklini bana ayet ve hadislerle ispat et dediğin zaman bunu dışarıdaki avam insan değil avam, ilimle iştigal eden insanın birçoğu yapamayacaktır. Peki bunu ne yapıyor? Sahayı bir boşaltalım diyor. Yani siz mezhebi bırakın, şunu bırakın, Kur'an birdir, Allah birdir, kitabı birdir. Nedir bu tefrikaya? Silin bunları. Sildik, zihinleri boşaldık. Ama boş bir alandayız. Ne yapacağız? Ben nasıl namaz kılacağım? Ben nasıl oruç tutacağım? Benim ticari ameliyem nasıl olacak? Gel diyor şimdi ben sana bunları anlatayım. Sen kimsin? Ben yeni bir mezhebim. Yeni bir anlayışım. Gayem de zaten sizi bozmak. Sizi farklı bir yerlere getirmek. Çünkü bu gayeye hizmettir.
Evet.
Allah rızası için olmadığı aşikardır.
Evet.
Yani birilerini kaldırıp kendini onun yerine koyarak o şekilde itimadı sağladıktan sonra senin zaten bundan sonra hizmet edenlerin çok olacaktır. Böyle olduğundan dolayı tabii ki eninde sonunda bu nereye doğru gidecektir? Dediğimiz gibi dinsizliğe doğru sorgulama, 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 belli bir noktadan sonra Allah'ın varlığını sorgulama veya o kadar gidemiyorsan bu sefer şeriatı sorgulama.
Evet.
Tamam, Allah bizi yarattı ama bize herhangi bir mükellefiyet vermedi. Deizm diye tabir edilen bir algının oluşması.
Hı hı.
İmkanlar da ona müsait. Nefsin isteği de o tarafta. Şeytan da o taraftan zaten insana saldırıyor. Bir de şu var. Şeytan aleyhillâne Hazreti Adem'den bu döneme kadar bir vazife içinde. Milyarlarca insan gördü. Yani müthiş bir derecede tecrübesi var.
Tabii.
Bu çok önemli. Yani belki yüzlerce, milyonlarca devlet gördü, kabileler gördü, insanlar gördü, kafirler gördü, ilim adamları gördü. Ve bunlardan hep bir tecrübe edindi. Ve bu tecrübesine binaen kime nasıl saldıracağını, kime ne nokta, hangi noktada vesvese vereceğini çok iyi bilir. İmam-ı Gazali Rahimullah'ın bir eseri var, Esnafül Mağrurin diye. Aslında bir kitabının bir bölümüdür.
Hı hı.
Yani aldanan sınıflar. Ehli ilme şeytan nasıl gelir?
Ehli tarika şeytan nasıl gelir? İşte sofiye şeytan nasıl gelir? Cahile şeytan nasıl gelir? Yani insan neyle aldanır? Bunlardan bahsederken aslında şeytanın silahlarından bahsediyor. Örneğin karşınızda zırhlı bir araç varken piyade tüfeğiyle o zırhlı araca ateş atmak mermi israfından başka bir şey olmayacaktır. Veyahut da karşınızda bir piyade varken ona da top atmak mühimmat israfından başka bir şey değildir.
Hı hı.
Yani karşınızdaki hedefe göre bir mühimmat tercih edeceksiniz. Şeytan karşısındaki kişiye yapacağı hamlede sonuç alamayacağı hamle yapmak istemez. Yani boşa bir şey atmak istemez.
Evet.
Dolayısıyla diyelim ki namaz konusunda taviz vermeyeceğini bildiği bir kişiye namazı terk etme noktasında telkinde bulunmaz. Çünkü bilir ki muvaffak olamayacak. Yani ne yapacaktır? O zaman cemaati kırpayım. Cemaate gitmesin. Veyahut da namazı biraz hızlı kılsın. Tadil erkan riayet etmesin. Yani yapabildiğim ne kopartabilirsem.
Evet.
Örneğin mestur olan bir bayana açıl diye telkinde bulunmaz. Çünkü muvaffak olamaz. Yani boşuna saldıracaktır. Zırhlı bir araca piyade tüfeğiyle ateş atmak olacak.
Hı hı.
Ama ona der ki tesettürünü şöyle yap, başörtünü şöyle bağla, işte altına turnikanı şöyle giy, işte rengi şöyle olsun vesaire vesaire. Yani tesettürü tesettür adı altında bozacaktır.
Evet.
Şimdi bir insana, Müslüman olan bir insana direktmen deizmi, ateizliği veyahut da dinsizliği bu noktada muvaffak olamaz. Yani bir adama sen küfrü telkin ettiğin zaman adam ne kadar pis günahkar olursa olsun, ne kadar işte gayri ahlaki ameliyelerde bulunursa bulunsun, İslam noktasında taviz vermez.
Evet.
Kendisini Müslüman kabul eder. Dolayısıyla onu o noktada eğer bir telkinde bulunursa şeytan muvaffak olamaz. Nereden girecek? Mezhepten girecek. Nereden girecek? İşte cemaatçilikten girecek. Cemaatten girecek, şuradan girecek. İşte o hoca böyle dedi, bu hoca böyle dedi. Ya bunlar da farklı farklı söylüyor. Demek ki çok da önemli değil. Hangisi işine geliyorsa onu yap diyecek.
Evet.
Oradan girecek. Oradan bir gedik açtığı zaman işi kolaylaştı. İçeri nüfuz etti çünkü. O gediği yavaş yavaş büyütür, büyütür, büyütür. Asıl maksadı olan dinsizliğe getirecektir. İşte o gediği açtırmamamız lazım. Yani şeytanın bize nereden saldıracağını iyi bilmemiz gerekir ve o tarafımızı mukavemet etmeyi, yani kalemizin o tarafını takviye etmemiz gerekir.
Evet. Yani bir kişi de açıkçası bilir yani kendinin ne şeylere zaafı olduğunu.
Mesela aslında budur. Elbette.
Dolayısıyla ya sen çok sorgulayıcı bir zihne sahipsen gerçekten bu sorgulamanı bilen birinin yanına gidip orada yap. Yani ve bu konuda her zaman imanını muhafaza etme tarafında dur. Yani yerini, konumunu zihninde öyle ayarla. Ben yanlışa düşmek istemiyorum ama kafamda da şöyle şöyle sorular var. Bunu gidip sorup öğrenin.
Ehlini bul, ehlini bul ve ehlinden onu almaya çalış.
Heh,
Ama verilecek olan cevap nefsani cevap bekleme.
tabii.
Yani nasıl ki hasta olan bir kimse.
İşte zaten orada problem oluyor.
Evet.
Yani verilen şey de hoşuma gitsin. Yani nefsimin isteğine göre de olsun. Hani ben her şeyi yapayım.
Ama vicdanın temizleme operasyonu birazcık bu deizmde.
Ama cennete gireyim. Evet.
Ya.